Merhabalar, kanalıma ve evime hoş geldiniz arkadaşlarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Çoktandır böyle story açmayı, açmadım sizlerle. Bugün size, size videomu bu şekilde açayım dedim. Havamız dün e, bayağı bir fırtına vardı. O yüzden e, gece çok acayip fırtına vardı ya. O yüzden paspasları yıkamıştım dün. Bakın <laughs> böyle buraya serdim. Çünkü balkonlarımız açık. O yüzden e, maalesef. Bu oda boş. Bu odada kullanmadığımız için e, böyle paspaslarımın hepsini böyle serdim. Kurusun inşallah. Yeniden paspas yapıp geri sileceğim arkadaşlar. Evet, burasının e, şeyini açmayacağım. Storunu, çünkü bayağı bir güneş var. Tüllerim kötü olmasın diye. O yüzden burayı açmayacağım. Evet, böyle. Burada da benim suyum var. Şimdi böyle gidelim. O şeyi kaldırmadım. Yine lazım olduğu için bana. Evet, burayı eşim açmış. Neyse. Güneş bu tarafa öğleden sonra gelince geri kapatacağım. Şimdi mutfağa geçelim. Şimdi bunu da içeyim. Ondan sonra kahvaltıya geçelim arkadaşlar. Evet, her zamanki gibi benim kısa klasik kahvaltım. Başka bir şey yapmadım arkadaşlar ya. Bugün hiç içimden gelmedi yapmak. Böyle klasik bir kahvaltı. Çayımı da doldurdum. Şimdi bana afiyet olsun. Kahvaltı masasında olan arkadaşlarımıza da afiyet şifa olsun inşallah. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben kahvaltımızı yaptık. Bulaşıkları falan toparladım. Evet, bakabilirsiniz böyle. Şimdi şuralarda biraz bir ekmek kırıntıları var. Dün süpürmüştüm ama yine dökülmüş. Şimdi boşaltmıştım dün. Şimdi bunu takacağım. Süpürüp yine paspaslayacağım. Yine etrafta paspas e, silerim. E, paspaslarım da kurumuştur inşallah. Paspaslarını da sererim inşallah. Evet arkadaşlar. Mutfağı da toparladım. Şimdi biraz dinleneyim.
Şimdi çıktık gidiyoruz arkadaşlar. Ay, erikler de ne güzelmiş.
Aynen. En incesinden başlatacak sırayla.
Az iki dakika işim var benim. Geleceğim. Hayırlı olsun, iyi günlerde kullanın.
Teşekkür ederim, sağ olun. Bir yirmi mi çekeyim ben?
Bir yirmi Bir yirmi bir kırk. Eğer istersen yirmi santimi çıkartırsan çıkartırım.
Yani masanın üzerinde
Şurayı komple alırsan abla arka tarafı onların hepsi cam.
Hı, tamam.
Yok şurası.
Ha, pardon. Şöyle yaklaştırayım.
Allah bereket versin.
Hangisi?
İçi ya içimin alalım.
Aa, kaç paraymış? Yok, kırk beş, yok. Kaç?
İçimin. Ha, şurada yazıyor. Ha, şu değil mi fiyatı?
on bir litre değil. Bu. Bu ne?
beş yirmi beş.
Adam laktozsuz işte.
Son bir tane olsun.
Nasıl? Yeniden merhabalar arkadaşlar. Biz biraz önce eve geldik. Aldığımız, aldıklarımı da size göstereyim. Kaldıracağım onları. Şöyle ilk önce ben zaten tülbentler için gittim. Biliyorsunuz ben sipariş yapıyorum iğne oyası. Şöyle üç renk aldım. altı tane, yani ikişer tane var içinde. altı tane tülbent aldım. Şöyle eksik bazı bobinlerim vardı. Bobinlerimi de aldım. beş tane bobin aldım Leylak marka. Ee, şöyle bir pazarı aldık. Markete uğradık. Halkmark diye bir market vardı. Oraya uğradık. Birkaç eksiğim vardı. Onları aldım. Ve işte maden suyu aldım. Şöyle bir tane e, süt aldım. Şöyle çiti, çitliyor diye bir çekirdek. Yeni ilk defa aldım bunu da. Bilmiyorum nasıl tadı falan. Şöyle giderken su almıştık. Tabii ki her zamanki gibi ben bitirdim. Eşiminki duruyor. Şöyle baharat aldım. Baharatlarım bitmişti. Bunları ben kullanıyorum arkadaşlar. Karıyorum onları. Bayağı bir gidiyor bana. Ee, taşınırken e, şu şu şeyim, şeyim kırılmıştı. E, tripoda takılan aletim gitmişken dedim onu da alayım. Çünkü bir tane var, bir tane daha olacaktı küçük e, tripoduma göre. Onu aldım. Şöyle iki, iki paket çorap aldım. Çoraplarım yırtılmıştı. Onları aldım. Masaya masa örtüsü aldım. İnşallah bu olur arkadaşlar. Bilmiyorum ama ben ilk defa bunu aldım. İnşallah şey yaparım. Şöyle ekmek aldık. Orada bir fırın vardı. Fırındaki ekmekleri eşim çok beğeniyor. Şöyle iki tane de ondan aldık. İşte aldıklarımız bunlar arkadaşlar. Şimdi ben bunları yerleştireyim. Biraz dinleneyim. Çok yoruldum bayağı bir. Gezdik, yürüyerek falan gittik. Pazara falan uğradık işte. Pazardan aşağı indik. Bayağı bir yoruldum. Biraz dinleneyim, sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, masaya duruyorum. Sevde hemen masa örtüsünü serdim. Yani istediğim gibi oldu desem yanlış olur ama ben çünkü çok sıkılırım böyle çok şeyden. Sıkıldığım zaman değiştiririm. Belki içine şöyle başka bir şey koyarım süs. Yani renk versin diye. Bilmiyorum, böyle bir serdim, bir dursun bakalım, sonra e, düşünürüm bir şeyler. Ertesi günden merhabalar arkadaşlar. Dün e, çarşıya gitmeden arkadaşım böyle bamya dikmişti. Bana da şöyle bir şu, şu şekilde şu kadar getir gönderdi bana kızıyla. Sağ olsun, var olsun. Allah razı olsun ondan. Şimdi ben de bunun hepsi bana fazla gelir diye ben de buzluğuma atacağım.
Şimdi nasıl atacağım? Ee, ilk defa bunu deniyorum. Ee, bir internet sitesinden aldım. Bir baktım, öğrendim. Şimdi şöyle bir e, su kayna, kayna, kaynatacağım, kaynatıyorum suyu. Şu şekilde limonu sıkıp içine atacağım. Bu şekilde tarifinde vardı. Burada da soğuk suyu. İlk önce iki dakika bunun içine atacağım. Ondan sonra iki dakika pişti, kaynayacak bamya. Ondan sonra soğuk suda şoklayacakmışım. Bir bakalım nasıl olacak. İlk defa ben de deniyorum. Ben de temizledim. Şöyle bakabilirsiniz. Yıkadım. Şimdi böyle bekliyorlar. Çünkü bakın yıkandığı an nasıl uzanıyor. Limonla o uzantısı falan gidecek. Suyum şimdi kaynadı arkadaşlar. Şöyle geleyim. Şöyle uzaktan tutayım buhar. Telefonuma vurmasın. Şöyle biraz daha atalım. Tam iki dakika kadar kaynatacağız arkadaşlar. Sadece bu kadar. Bu kadar yeter. Şöyle bir kaşıkla şu şekilde şöyle yapalım. Çok güzel oluyormuş. Çok methetti. Gurbetin Mutfağı diye bir internet şey YouTube kanalı olan bir arkadaşımız. Onun sayfasından aldım. İnşallah güzel olur. Biz yapıyorduk. Biz domatesli falan yapıyorduk. Bol limonlu. Bu şekilde hiç yapmadım. İlk defa bu şekilde yapıyorum. Şimdi iki dakika oldu. Bakın nasıl kaynadı. Şimdi bunları şoklatacağız. Şöyle soğuk suyun içine atıyoruz. Tek böyle. Şu şekilde arkadaşlar. Süzdürelim. Azıcık ocağı kıstım altını. Ay pardon, telefona şey olmasın.
Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Tabi soğuk suyumuz e, bamyaları attığımız için içine sıcak ısınıyor. O suyumuzu döküp yeniden soğuk suyu doldurmamız gerekiyor. Bunun da püf noktası buymuş. Şöyle yapalım. Şimdi bu orada dursun. Şimdi kaynamış suyu tabi dökmüyoruz arkadaşlar. Şöyle yeniden tek elle de yapmak. Bir taraftan çekim yapıyorum. Bir taraftan e, <laughs> işte zor oluyor ama olsun. Ben de sizlerle paylaşmak istedim nasıl yapıldığını. Evet arkadaşlar. Bunu da üç seferde yapalım bunları. Şimdi böyle kaynasın. Evet arkadaşlar, son postayı da attım. Şimdi bunlar da kaynasın iki dakika. İkinci postam burada yine şoklanmada, soğuk suyun içinde. Şöyle e, bunu da süzdürdüm. Böyle tam kurusun, sonra difrizeye atacağım. Onları da size adım adım göstereceğim inşallah. Şimdi bu da bayağı bir soğusun, süssün. Ondan sonra poşete alıp poşetlere koyacağız arkadaşlar. Şimdi biraz süssün. Evet, bamyalarım soğudu. Soğudu. Soğuyunca böyle poşet, buzdolabı poşetine koydum arkadaşlar. Şöyle bakın. Onu şimdi difrize atacağım. İnşallah hayırlı günlerde yemeği de Rabbim nasip eder inşallah. Evet arkadaşlar, biraz dinlendim. Şimdi videomu da sonlandırmadım. Şimdi burada da kapanışımı yapayım. Bugün ne yaptık? Ee, evleri falan toparladım, sildim, süpürdüm, e, temizledik. Sonra eşimle beraber e, tülbentleri almaya e, siparişim vardı. Tülbe, eksik tülbentim vardı. Tülbentlerimi almaya gittik. E, eşim dedi yürüyerek gidelim. Tamam dedim, ben de yürüyerek gittik. Pazarda da pazara da uğradık öyle. Pazardan bir şey almadım. Sadece oradan geçtik. Öyle indik işte, e, tülbentlerimi falan aldım. Dönüşte de e, markete falan uğradım. Birkaç eksiğim vardı. Onları da aldım. Geldik. Biraz dinlendim. E, videomu tamamlamamıştım. Bugün tamamlayayım dedim. E, arkadaşım dün çarşıya in, inmeden e, bamya getirmişti bana. E, ben de baktım, biz iki kişi olduğumuz için bize biraz fazla geldi. E, birazcık yemeğini yaptım taze olarak. E, diğerini de difrize attım.
Böyle işte. Şimdi de biraz dinlendim. Bayağı bir sıcak. Dün bayağı fırtına vardı. Bugün güzel bir sıcak var çok şükür. Öyle. Şimdi dedim e, videomu da editleyeyim. E, editleyeyim dedim. Bir de baktım kapanışta yapmayı unuttum. Ya hep unutuyorum bu kapanışı yapmayı. Niye öyle oluyor ben onu da anlamıyorum. Şimdi kapanışta yapayım. İnşallah e, beğeneceğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Elimden geldiğince e, çekmeye çalışıyorum. Belki tamam belki çok uzman değilim ama elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Eksiklerim çok var. İnşallah bu eksikler gider, hayırlısı gidecek inşallah. Evet, bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. İnşallah videomu beğenerek izlersiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmazsanız çok mutlu edersiniz beni arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda sağlığı, e, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.